Dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, bugün gene piyasa yüzde onluk bir düşüş yaşadı. Hala manipüle olmaya devam ediyor kripto para piyasası. Ama biz burada alım fırsatı diyoruz arkadaşlar. Ben daha önce size Gate Token'deki alım fırsatından bahsetmemiştim. Bende bir miktar Gate Token var. Şu an dört nokta on sekiz dolar falan. Biraz daha ekleme yaptım arkadaşlar. E, Gate Token neden alım fırsatı? Gate Token arkadaşlar Gate nokta io borsasının kendi tokeni. Bildiğiniz gibi Binance'ın Binance Coin var. Bakın gördüğünüz gibi Binance Coin üç yüz elli bir dolar. Binance Coin çıktığında bir dolardan daha az bir fiyatı vardı arkadaşlar. Ee, düşünün üç yüz elli bir dolara kadar geldi. Çoğu kripto para düşse bile ilk fırlayacaklar her zaman borsaların kendi tokenleridir. Borsalar kendi tokenlerini piyasada ezdirmezler. Bunu bilin arkadaşlar. Mesela Huobi token on dört dolar, Gate token dört dolar. Bence Huobi bile hala istediği değeri yani bulamamış, istediği yeri görememiş bir coin. Bence bunların yeri de en az Binance kadar yüz dolar ve üstü. Gate token'deki hedefim de öyle arkadaşlar. İleride uzun vadede yüz dolar üzeri hedefim var. Bakalım bu hedef gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Benim hedefim Gate token'de yüz dolar. Siz de e, kendi hedefinizi Gate token'de nedir? Hani ne değildir? Çantanızda bulunduruyor musunuz? Yazarsanız sevinirim yorumlara. Ayrıca arkadaşlar Gate token'i şöyle grafiğini incelediğim zaman Bitcoin ile beraber Gate token de düştü. on iki dolara kadar görmüştü arkadaşlar. on iki dolara kadar çıkmıştı en son. Şu an dört dolar civarında. Ee, hala bir alım fırsatı veriyor buradan bize. Ben inanıyorum ki Bitcoin düzeldiği zaman ilk önce çıkacaklar borsa tokenleri yükselecekler. Hızlı bir şekilde yükselecektir. Gate token de bence daha göz önünde bulunmayan, alım fırsatı veren bir token. Gate nokta io borsası ise bildiğiniz gibi kripto para piyasasının ilk borsalarından iki bin on üçte çıkmış. Yani Binance'tan çok çok önce. Ee, bakalım Gate token görecek mi o seviyeleri? Şöyle baktığımız zaman da şimdi arkadaşlar e, Gate token otuz şu an gördüğünüz gibi piyasada yüz yirmi ikinci sırada. Ee, şöyle bir arzına falan bakalım. Arzına baktığımız zaman yetmiş dokuz milyon dola-, dolaşan arz var. Toplam arzı da üç yüz milyon arkadaşlar. Ben Gate Token'in ciddi anlamda e, yükseleceğinden eminim. İlk yani Bitcoin ile beraber Gate Token de fırlayacaktır arkadaşlar. İleride borsa tokenleri kendine ezdirmez. Ben Gate Token'i alım fırsatı olarak görüyorum. E, Gate Token almak isteyen arkadaşlar vereceğim arkadaşlar. Link vereceğim. O link üzerinden Gate nokta io borsasına kaydolup alabilirler. Ayrıyetten elinizde yüz ve üzeri Gate token bulundurduğunuz zaman ön satışlardan ve indirimli satışlardan Gate nokta io borsasına yararlanabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Ee, videoyu sonlandırmadan bizim mining yaptığımız adresler var arkadaşlar. Onlara bir göz atalım şöyle bir.
Bizim mining yaptığımız adresler var. Onlardan en başta light nokta land var. Light nokta land arkadaşlar biz Litecoin madenciliği yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Kesin önereceğim bir sistem. Bu videoyu izlediysen kardeşim light nokta land sistemine bir göz at derim. Bakın şu an kazımızı yapıyoruz. Bakın sıfır nokta sıfır on yedi L T C'deyim. Günlük verdiği L T C'yi falan görürsünüz. Gayet sağlam bir bulut madenciliğidir. Ve Only Cryptos. Bu iki sistem arkadaşlar öneriyorum. öneriyorum. Dogecoin ve Litecoin bulut madenciliği yaptığımız sistem bunlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.